Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oyna. Yine oyun oynayan uşaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber ASKER Şampiyonası'nın D grubu mücadelesindeyiz. Bakalım D grubunda Valkyrie, Cadı, Dalkavuk ve Pekka arasındaki mücadelede kim ilk ikiye girip çeyrek finale adını yazdıracak? Bilirsiniz ki A grubundan, B grubundan, C grubundan çeyrek finalistler belli olmuştu daha önceki videolarda. Şimdi D grubundan çeyrek finalistler belli olup bundan sonraki bölümde çeyrek finallerle beraber devam edeceğiz uşaklar. Bakalım D grubundan çeyrek final yükselenleri hemen tespit ediyoruz. Hemen köy seçimine gidiyoruz fazla uzatmadan. Bu arada uşaklar gerçekten son zamanlarda like sayımız bayağı düştü. Sadece bu video için değil, bundan sonraki videolar için de like'lara hafiften bir abanmanızı isterim zaten. Hani lütfen yani bunu rica ediyorum. Hadi hemen başlayalım. Evet uşaklar, ilk mücadelemiz Dalkavuk'la Pekka arasında. Bakalım Dalkavuk'la Pekka arasındaki mücadelenin köyü hangisi olacak? Hemen bakayız. Evet, 34. köyde yapacaklar Dalkavuk'la Pekka. Evet uşaklar, şimdi ilk köy Dalkavuk'la Pekka arasında olacak. Dalkavuk'la Pekka arasında Zırhlı Şempanze köyündeyiz. 34. köydeyiz. Yanımda Yeşil Yol'dan Ahmet var. Ahmet, nasılsın?
Sağ olasın. İyiyim Ali'cim, sen nasılsın?
İyidir, teşekkür ederim kardeşim ya. Şampiyona iyi gidiyor. D grubundayız. Şimdiye kadar Bebek Ejder, Atıcı, Büyücü, ondan sonra benim bildiğim ne vardı başka?
Eyvallah.
Daha da hatırlamayırım ya. <laughs> Büyücü daha
İlk turnuva, o turnuvanın tadında yine ikinci güzel bir tat geliyor açıkçası. O da güzel olacak.
güzel güzel. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Çeyrek finaller çok çekişmeli olacak. İnanılmaz çekişmeli olacak dostum. Yani bundan sonra hemen çeyrek finaller başlar.
Aa.
Gruplar bu video ile birlikte bitiyor. Bundan sonra çeyrek finaller başlar yani. Aşırı çekişmeli olacak. Ahmetciğim, şimdi önümüzde köyümüz açık. 3, 2, 1 diyelim, saldırıya başlayalım artık yavaş yavaş.
Evet, ben de açık şu an. Tamam.
3, 2, 1, başla. Evet, Dalkavuk mu Pekka mı acaba? Dalkavuk mu Pekka mı? Merakla beklenen mücadele. 1, 2, 3, 4. Bir tane de hız. Evet, Pekka çok hızlı olacak muhtemelen. Dalkavuk da çok hızlı. Kim kazanacak? Bitti.
Oho.
Vallahi mı?
Tebrikler Ali. Daha bitmedi.
Vallahi Dalkavuk kazandı. Çünkü Pekka'nın sayısı çok az. Şimdi diyecekler ki abi 100 tane Dalkavuk ama 8 tane Pekka. Pekka 25 yer kaplay. Dalkavuk sadece 2 yer kaplay. Eşitlik yani.
Yani belki bir de şöyle bir şey vardı. Ben attığım büyüsünü atmadan ilk başta şeyleri attım. <laughs> Pekkaları attım. Sonra bilgisayardan atmaya bilgisayardan atıyorsun ya.
He he.
Atarken sonra atlamaya attım. Sonra atlamaya attım ama yine de dal kavuklar götürdü. Çünkü dal kavuklarda şeyi, hasarı da iyi.
Çok Dalkavuklar
Mekan içinde ideal burası. Pekka elendi ya. Üzüldüm Pekka'ya.
ay, elenmedi daha, elenmedi. Grup bu. 3 puanı Dalkavuk aldı. Pekka 0 puanda şu anda. Daha şansı var Pekka'nın.
Var mı?
Var var. Dur bakalım, daha 2 maç daha var Pekka'nın. Bakalım ne olacak. Hadi hayırlısı.
Pekka'yı seviyorum.
Bakalım ya. Ama grup zor. Pekka, Cadı, Valkyrie, Dalkavuk. Zor grup.
Bakalım ne olur. Dal kavuk 3 puanı aldı. Neyse Ahmet, teşekkür ederim. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için Ali. Görüşmek üzere.
Daha maç yapacağız. Dur bakalım ya. Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam.
<laughs>
Görüşürüz.
Evet uşaklar, şimdi Cadı ile Valkyrie arasındaki mücadelenin hemen köyünü seçeriz. Bakalım Cadı ile Valkyrie hangi köyde mücadele edecekler? 32. köyde mücadele edecekler Cadı ile Valkyrie. Evet uşaklar, şimdi ikinci mücadele Valkyrie ile Cadı arasında olacak. İki tane güzel rakip birbiriyle eşleşti. Bakalım bu rakiplerin mücadelesinde nasıl bir sonuç olacak? Yanımda YBC Dünyası kanalından Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk Ali abi. Sen nasılsın?
İyidir, teşekkür ederim Yunus ya. Ne yapıyorsun? Durumlar nasıl?
Vallahi her gün atıyoruz işte video. Uğraşıyoruz. Bir turnuva var dediler. Geldik.
Eyvallah dostum, eksik olma ya, şey yaptığın için, eşlik ettiğin için sağ olasın. Yalnız bırakmıyorsunuz, eyvallah, sağ olun.
Önemli değil.
Şimdi Yunus, sence kim alır? Valkyrie mi Cadı mı?
Yani şimdi Valkyrie'lerin senin seviyesi sıfır mıydı? Bir miydi yani?
1-1, ikisi de 1.
Yani şimdi yani Valkyrie'ler biraz daha hızlı. Büyük ihtimal %80 ihtimal Valkyrie'ler alacaktır ama cadıların da bir ihtimali var yani.
Bakalım ne olacak. Şimdi hemen başlayalım o zaman. 3, 2, 1, başla.
Hızlı bir şekilde verdim ama <laughs> bakayım nasıl olacak.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
<laughs>
Ne oldu? Seninki kaç?
Vallahi şu an %55.
Anladım. Oo, tamam.
Gerçekten hızlılar ama yani anlamadım.
Anladım. O zaman Valkyrie Dal Kavuk'la beraber 3'er puana sahip. Pekka ile Cadı'nın şu anda puanı yok. Bakalım bundan sonraki mücadelelerde puan durumu değişecek mi? Kim ilk ikiyi alıp çeyrek finale yükselecek Yunus yani. Bunu merakla bekliyoruz. Zaten eşli, yani videoları çekeceğimiz kişiler sizlersiniz. Yeşil Yolla senle çekeceğiz bu videoları. Bakalım ne olacak. Teşekkür ederim Yunus bu savaş için. Evet uşaklar, Pekka ile Cadı arasındaki mücadeleye bakalım. Hangi köy? Pekka ile Cadı 26. köyde mücadele edecekler. Düşük bir köy çıktı bunlara. Bakalım ne olacak mücadelenin sonucu. Hemen geçiyoruz. Evet uşaklar, Pekka ile Cadı arasındaki mücadele. Pekka ile Cadı'nın ikisinin de puanı yok. Eğer gruba ortak olmak için mutlaka kazanması gereken iki tane asker. Yanımda Ahmet var. Ahmet Cadı'yı aldı. Ben Pekka'yı aldım. Bakalım mücadele nasıl sonuçlanacak. Ahmet, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk Ali'cim. Vallahi Pekka cadısı biraz nasıl olacak ben de hala merak ediyorum şimdi.
Vallahi ben de çok merak ediyorum. Eğer kazanamayan kesinlikle eğleniyor. Öyle de bir sıkıntısı var kazanamayanın. Kazanan biraz bir nebze olsun avantaj sağlayacak. Bakalım ne olacak, gerçekten merakla beklenecek bir mücadele. Dilersen başlayalım Ahmet.
Tamam, başlayalım Ali'cim.
3, 2, 1, başla. Evet. Abile.
Abile. Abile. Abile. Cadı avantajlı ya.
Vallahi bilmiyorum. Çok farklı bir strateji taktiği denedim. Belki dünyada ilk attım.
Evet. Bitti. Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Aman Allah. Bu daha bitirmedi ya. Devam ediyor.
Pekka cadı. Aynen tamam. Pekka yendi. Pekka ortak oldu. Cadı muhtemelen çok büyük bir ihtimalle elenmiş oldu Ahmet.
Evet elendi. Aynen elendi.
Aynen. Çünkü tek maçı kaldı cadının.
Geçmiş olsun cadı.
Cadı zaten favori değildi pek yani. Elendi. Aslında sevilen de bir askerdi ama Pekka kadar sevilmiydi zaten. Hadi bakalım ne olacak.
Pekka candır yani.
Pekka candır. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle ya. Teşekkür ederim Ahmet eşlik ettiğin için.
Rica ederim Ali'cim, ne demek. Güzel oldu, keyifliydi. Ben de öğrenmiş oldum Pekka hani seri hızlı anlamında.
Aynen öyle.
<laughs> Pekka biraz daha burada daha iyi oldu.
Yo, aynen öyle. Hadi bakalım şimdi diğer bir mücadeleye geçelim uşaklar. Evet uşaklar, Valkyrie ile Dalkavuk arasındaki mücadelenin köyüne bakayız. Valkyrie ile Dalkavuk arasındaki mücadelenin köyü karıştırıyorum birazcık. Evet, altlardan aldığım 28. köyde yapacaklar. Hemen geçeriz mücadele. Evet uşaklar, Valkyrie ile Dalkavuk arasındaki mücadele başlayacak. İkisinin de 3 puanı var. Pekka'nın da 3 puanı var. Bakalım Valkyrie ile Dalkavuk arasında yenen asker yani %99 çeyrek finale yükselecek. Yenilenin de şansı var. Hala şansı var ama yenen asker kesinlikle yükselecek. Yani çok önemli bir mücadele Valkyrie Dalkavuk mücadelesi. Yanımda Yunus var. YBC dünyasından. Yunus tekrardan hoş geldin.
Tekrardan hoş bulduk.
Sence kim alır Yunus? Valkyrie mi Dalkavuk mu?
Valla yine benim favorim Valkyrie ama Dalkov'un da yine bir şansı var gibi geliyor.
Ama Dalkavuk çok fazla miktarda olduğu için sen de zaten parmaklarını kullanabiliyorsun değil mi Yunus?
Aynen. Parmaklarımı çok iyi bir şekilde kullanırsam alabilir.
Hadi bakalım. Çünkü çok hızlılar. Öfkelerle beraber deli hıza kavuşacaklar. Alma ihtimalleri var herhalde Dalkavukların.
Kesinlikle.
Çünkü bir tane hava savunması var. Okçu kuleleri de çok dışarıda, direkt parçalayıp içeri girecekler. Bakalım ne olacak. Hayırlısı.
Başlayalım mı?
3, 2, 1, başla. Oo. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4.
Valla alacağım gibi gözüküyor ama. Bitti.
Allah be. Valkyrie ya çok kritik aslında. Bunun kim ne oldu falan filan bilmiyorum.
Ben
Neredeyse saliselerle ama sen sanki sen daha önce bitirdin.
ya
Benim tek şeyim şöyle söyleyeyim. Valkyrie'leri atarken parmaklarımı çok fazla basmışım. Valkyrie'leri hep üst taraftan attım. Yayamadım köye. O yüzden Valkyrie'ler biraz dezavantajlı oldu. Ama Dalkavuk sen köye yaydın değil mi?
olabilir.
360 derece.
Yaydım 360 derece değil de yani 180 derece yaydım.
Aynen ben de 180 derece yaydım.
Ve
Tamam o zaman. Tamam. Aynı hemen hemen yaydık.
Ama vallahi Dalkavuk almışsa helal olsun derim yani. Vallahi iyiydi yani.
Ya Valkyrie de almış olabilir çünkü yani tam internet bağlantısı da olabiliyor ya bazen.
Dur bakalım o şeyde montajda belli olacak. Neyse teşekkür ederim Yunus eşlik ettiğin için. Çok sağ ol kardeşim.
Önemli değil.
Evet uşaklar, şimdi cadıyla Dalkavuk arasındaki mücadelenin köyünü hemen seçiyoruz. Bakalım hangi köyde yapacaklar. Cadıyla Dalkavuk arasındaki mücadele 21. köyde, çok düşük bir köy çıktı. Bakalım ne olacak. Evet uşaklar, şimdi 5. mücadeledeyiz. Cadıyla Dalkavuk arasındaki mücadele. Evet, yanımda Ahmet var. Ahmet cadıyı aldı, ben Dalkavuk'u aldım. Dalkavuk az önce Valkyrie'yi yendi galiba. Yani daha montajı yapmadım ama yenmiştir muhtemelen. Şimdi Dalkavuk liderlik için oynayacak. Yenerse 9 puana ulaşacak. Cadı ise belki bir umut, belki bir umut 3 puan yaparsa belki averajla beraber bir şeyler yapabilir. Ahmet, sence ne olur?
Enteresan şeyler görüyorum burada vallahi. Hayatımda görmeyeceğim şeyi burada gördüm açıkçası.
<laughs>
Gene kafa karışıklığı, hiçbir şey diyemeyeceğim.
Aynen, bakalım bu sefer ne olacak ya. Köy çok kolay bir köy. Ama Dalkavuk'un avantajı işte havadan gitmesi. Hava savunması da yok köyde. Muhtemelen Dalkavuk kazanır gibi.
Yani Dalkavuk alır gibi geliyor.
Aynen. Bir de çok fazla sayıda Dalkavuk var. 108 tane. O yüzden muhtemelen alır. Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla. Bitti.
Oho, daha ben daha %43.
Vallahi Dalkavuk abi bu Dalkavuk var ya, favorilerden biri sanki ya. Yüksek köy çıkmadıktan sonra finalde ya çeyrek finalde yarı finalde Dalkavuk alır süpürür götürür ya. Çok iyi bir askermiş ya.
Daha yeni bitirdi. Ya belki bizim ben şimdi ne yapıyorum? 2 3 tane öfke basmıştım. 3 öfkeyi attım. Ondan sonra atlamayı attım. Atana kadar zaten Dalkavuk'ta öyle bir özellik yok. Duvarla alakası yok. Balon zoma giriyor zaten.
Evet.
Bir de köy kolay onun için. Ulan Dalkavuk yaptın beni.
Aynen. Bir de öfkeyi basıyorsun üstüne. Deli gibi bir şey oluyor ya.
Vallahi zor iş. Yani o açıdan belki avantajı oradan alıyor, kazanıyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet, Ahmet teşekkür ederim. Son maçımızdı seninle beraber.
Rica ederim.
Evet, Ahmet'in kanalında abone olmak için kartlara tıklayabilirsiniz uşaklar. Çok sağ ol Ahmet eşlik ettiğin için.
Rica ederim. Ne demek anacığım?
Hadi görüşmek üzere dostum. Evet uşaklar, şimdi Valkyrie ile Pekka arasındaki son mücadeleye geçtik. Bakalım hangi köyde olacak? Hemen bakayırız. Hemen bakayırız. 31. köyde olacak. Valkyrie ile Pekka arasındaki mücadele. Şimdi evet, bakalım son mücadeleyi kim kazanacak? Evet uşaklar, son mücadele ölüm kalım mücadelesi Valkyrie ile Pekka arasında. Kazanan çıkay, kaybeden veda edeyim maalesef şampiyonaya. Kazanan çeyrek finale çıkacak. Yanımda tekrar YBC Dünyası'ndan Yunus var. Bu arada YBC Dünyası'ndan Yunus'un kanalına abone olmak için kartlara tıklayabilirsiniz. Tıklamanız yeterli. Yunus, sence ne olur kardeşim?
Yine aynı şekilde Valkyrie'ye denk geldik.
Evet.
Valla Valkyrie'ler çok hızlı hareket ediyor. Korkuyorum.
Bakalım. <laughs> Bakalım hayırlısı. Başlayalım hemen istersen ya. Çünkü arkadaşları bekletmeyelim.
Başlayalım, tamam.
Herkes heyecanla bekliyor zaten. O zaman 3, 2, 1 başla. Evet.
Çok hızlı adımlarla ilerlettim ama.
Bitti.
Bitti.
Hadi canım.
Vallahi mı?
Aynı anda yine.
Diyorum, çok hızlılardı ya.
Vallahi aynı anda bitti. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bayağı
Yine montajda belli olacak. Dalkavuk'la Valkyrie ve Pekka ile Valkyrie arasındaki mücadele montajda belli olacak uşaklar. Gerçekten çok heyecanlı olacak. Çok ben de merakla beklerim yani burada. Zaten puan durumunda siz göreceksiniz yani kimin çıktığını, kimin kaldığını zaten yavaş çekimlerde gösteririm. Teşekkür ederim Yunus. Çok sağ olasın ya kardeşim ya. Çok da iyi kullandın herhalde Pekka'ları.
yani
Ben kesin Valkyrie açık ara farklı alır diye düşünüyordum. Pekka bildiğin darma duman etmiş.
direkt hızlı at.
Nasıl?
Yani şu ana kadar en hızlı kullandığım Pekka'ydı.
Vay be, helal olsun ya. Gerçekten 8 tane Pekka iyi takır takır şey yapmış herhalde. Sağ solu yıkmışlar. Zaten bir vuruyor yıkıyor, bir vuruyor yıkıyor zaten. <laughs> Öyle de avantajları var yani.
Aynen.
Neyse hadi bakalım ya. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Uşaklar D grubunda sonuna geldik. Kazananlar çıkanlar zaten az sonra puan durumunda belli olacak. Zaten siz biliyorsunuzdur muhtemelen. Ben bilmiyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Çeyrek final tablosunu da kim kimle eşleşmiş koyacağım onu da. Onu da videonun sonunda bakmayı unutmayın. Ahmet'le de Yunus'a da çok teşekkür ederim eşlik ettiklerinden dolayı. Laz kaçar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah.
Where nobody knows. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made of all that we find. Electric, feel it in your hands. Hypnotic.